Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FNAF 2 oynuyoruz arkadaşlar. Five Nights at Freddy's 2 oynuyoruz arkadaşlar. Ama demo olanı arkadaşlar. Demo yazıyor. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Buna Nick'den devam edeceğiz. New game yapmadım. Çünkü ben oynamıştım bu oyunu. O yüzden Continue yazıyor. Evet, şu an biri bizi arıyor ama ben şey yapmayacağım arkadaşlar, bakmayacağım. Bakın burada arkadaşlar bunlar. Buradan ışıklaya bakabiliyorsunuz. Burada ayılar. Şu an saat 12, 12'den sonra bunlar canlanıyor. Şu an gelen giden yok. Hala bunlar duruyorlar arkadaşlar. Buradan kameralara biraz bakalım. Şu an ışıkla bakabiliyoruz arkadaşlar. Burada bir şey yok. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Aa, orada bir şey vardı. Vallahi iki tane. Burada da bir şey yok. Burada bakın, burada baloncu bir çocuk var arkadaşlar. Balon çocuk. O da gelebiliyormuş. Tekrar bakalım balon çocuğa. Neredeydi? Ha, buradaydı arkadaşlar. Evet. Hala buradalar bunlar. Şu Freddy arkadaşlar. Bu da Chucky. Chica. Chucky dedim birden. Şunun ismini bilmiyorum arkadaşlar. Şunun, şu tavşanın ismini. Bonnie'yi biliyorum. FNAF 1'de vardı Bonnie ama onun küçüğü yani. Bir şey yok hala. Şuradan gelebilirler mi sizce? Buradan buraya gelemezler diye biliyorum ben. Hala gelmediler. Bunlar birden sonra geliyorlar. 12'den sonra demiştim ama normalde saat 2 gibi geliyorlar. 3 gibi geliyorlar arkadaşlar. 2 değil de 3 gibi geliyorlar. Şu an gelmiyorlar. 2 oldu saat ama hala gelmediler. 3'te falan geliyorlar dediğim gibi. Şöyle yapabiliyoruz.
Burada müzik yeri olduğu için, pizza yeri olduğu için bizden müzik istiyor şeyi. O yüzden buraya girmenize gerek yok. Girmeye gerek yok. Bakın bunlar burada şey yapıyorlar. Pizza şeyler var. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hepsi var. Foxy de var galiba. Foxy Freddy ve Chica, bunu bilmiyorum. Daha orada oyuncakları var. Aa! Arkadaşlar saklanmam gerekiyor. Şey gelmiş o tavşan. Tavşan geliyor galiba. Şarjım da çok az kaldı, bitmek üzere. Arkadaşlar şöyle saklanabiliyoruz. Uf, FNAF 1'de yok. Eğer gelirse saklanabiliyoruz ama şu an gelmedi. Çıkarınca da böyle bir ses çıkıyor arkadaşlar. Az önceki ses gibi bir şey çıkıyor. Ben şu an korkuyorum biraz yani. Bir ama normal önüme çıkıyor. Bir tane palyaço vardı. O çıkıyor. Burada palyaço var. Bu ses geliyor. Biraz saklandım arkadaşlar. Biri geliyor galiba. Çünkü bir işareti var. Evet. Ses geldi. Saklandım arkadaşlar. Biri gelebilir. Evet. Saklandım. Hala biri gelmedi. Normalde önüme biri çıkıyor şimdi. Biri geliyor, o yüzden saklandım hala, şu an çıkmayacağım. Ayak sesi geldi. Ne maskesi bilmiyorum. Freddy'nin maskesi geldi. Onu söylüyor. Hala çıkmıyor. Merak etme. Allah! Arkadaşlar gördünüz mü? Vallahi korktum arkadaşlar. Normalde Freddy de gelebiliyor. Vallahi korktum. Tekrar devam edelim mi bilmiyorum. Devam edelim mi? Arkadaşlar bu videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın kesinlikle. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız arkadaşlar yorumda yazabilirsiniz. Yorum da atabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.